Selamlar arkadaşlar. Galatasaray Trabzonspor maçındayız. Ne olur fikirleriniz.
Valla hakem kim oynadıysa o olur.
<laughs> Öyle demeseydik iyiydi ama. Cihan Aydın'ı da hiç sevmiyorum biliyor musun?
Şimdi kanka artık güvenemezsin ki, nasıl güveneceksin?
Oğlum oyun durdu. Sakin olun gençler. Onuachu koşmaya gelmiş bugün belli.
Onuachu en son bizim maçta bir yarı sahada herkes <laughs> çalmayıp gol atmıştı. O gün bugündür gıcığım onu.
Bugün Onuachu'ya bir jeneriklik gol yazıyorum.
Yok öyle bir şey. Uğurcan var oğlum kalede.
Şöyle bir akrep vuruşu falan.
Uğurcan var kalede, Uğurcan.
Ne demeye çalışıyor? İt iti ısırmaz mı yani, onu mu diyorsun?
<laughs>
Sara hiç modunda başlamadı yalnız bugün ha.
Sara zaten Galatasaray geldiğinden beri ben geçen hafta bir tek ceza sahasından dışında golünü gördüm yani.
Büyük maçları sever ama Sara. Fener'in bilir. Aman.
Valla Trabzon bence oynamaya gelmiş.
Aman.
Valla Trabzon oynamaya gelmiş gibi hissettiriyor.
Nasıl çıkacağız? Çok güzel oğlum. Çok güzel oğlum. Ah be Barış.
Yok canım.
Ah be Barış.
Hızlı gitti ya.
Oh, faul.
Ya ne faul hemen. Bas Yunus. Bas Yunus. Aferin Lemina. Bakalım. Aferin Eren. Abartma Eren.
Vuracak gibi.
Torreira iyi alıştı ha bunlara.
O kadar da değil.
Baktı Sara'dan bir cacık yok dedi bari ben vurayım. Bu Eren Elmalı ilk size gelmeden önceki sezon mu? Yaz sezonu muydu neydi? Hatırlıyor musun? Ben şey dedim. Bu çocuğu da beğeniyorum. O zaman da Beşiktaş'ta bek sıkıntısı vardı ya her sezon olduğu gibi. Bize gelse falan diyordum. Yazın sonunda mı açıklamıştı sizinkiler bunu?
Aynen.
Ulan bak üzülmüştüm ha. Bir hem Türk kontenjanı hem de Türk
Yok lan devre arası mı geldi Eren?
devre arası ben de hatırlamıyorum. Ama ben şeyden önce transfer olmadan önce şey dediğimi hatırlıyorum. Ulan bu çocuğu bu aralar beğeniyorum. Hani şöyle bir şey kaza 3-5 milyona şey yapsak hani ya da Toki'den 2 artı 1 ev versek de bize gelse falan demiştim yani.
Torreira'nın boyu yetmiyor ki.
Güven, Salah hakkında ne düşünüyorsun?
İşini yapıyor abi ya. Sane mi Salah'ı mi?
Şimdi o zaman sana Salah'ı.
Ha, işini yapıyor ya. Oğlum hani bizim standartlarımızdan biri zaten.
Sana o zaman ufak bir şey anlatayım.
Aldık bir forveti bek oynatıyoruz.
Askerdeyken benim komutanlarımdan biri fanatik Galatasaraylı'dı. Onlar da her maçı izlerdi kaçırmadan. Hiç şaşırmadan yani hiçbir maç sekmeden sadece Salah'a söverdi. Tamam mı? Cumaları da Salah'a sövdüğü için cuma namazına giderdi. Hani derdi ki zaten yanacağım bunun yüzünden. Bari biraz hafifletmeye çalışayım hani.
Sırf Salah'ı için mi cuma namazına gidiyordu?
Ona zaten sövüyor ya. Şey diyordu hani ulan zaten yanacağım. Buna sövüyorum. Bari cumaya gideyim de biraz hafiflesin hani. Hiç sevmezdi ya Salah'ı.
Ne demek Onana'nın burada ne işi var?
Bayağı Onana'nın ne işi var Trabzon'da?
Nerede olması gerekiyordu?
O da çok sürpriz oldu bence ya.
Trabzon'da olmaması gerekiyordu. Biz yeşimizde yok ki şu an.
Mesela nerede olabilir Onana?
Abi Barış'ta çok ciddi bir form düşüşü var ya.
Barış'ı şeye satacaktınız siz. Neon muydu?
Evet.
50 milyona alacaktınız, keyfinize bakacaktınız. Ne bu adam sevdası?
Toparlar toparlar aslanım toparlar. Aferin Eren. Aferin Eren. Barış yar orayı. Yar orayı. Aferin oğlum. Da içeriye de bir bakıp ver şu pası ya.
Barış'ın ayakları sadece koşmak için var ya.
Evet. Kütük ya.
Tam bir kütük kanka ya.
Çıkartmayın oradan.
İnatla da pasta çıkmaya çalışıyorlar farkında mısın? Uzun kullanmıyorlar yani. Vallahi helal olsun, çok güzel çıktı.
Açtı oyunu. Çok da güzel açtı.
Uf.
Ve şey yani bak farkında mısın? Hani topu dikeyim risk almayayım demiyor da inadına oyun kurarak yapıyor.
Evet.
Çok güzel pas.
Oy.
Aldı korneri.
Korner oynayacak. E benim de 2,5 metre adamım olsa ben de korner oynarım. Abi bak düzgün orta açan bir adamları olduğu sürece Onuachu'ya çarptırıp gol atabilir, anladın mı?
Çok büyük oğlum ya.
Abi bak şuradaki Apo'nun yanındaki duruşunu görüyor musun?
Evet çok büyük.
Yani hile gibi bir şey ya o boy.
Aman. Helal helal helal.
Çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu.
Aferin Uğurcan. Aferin Uğurcan.
Eğer düzgün bir vuruş yapabilseydi
Yok yok diline sıra. Yok öyle bir şey.
şu an farklı şeyler konuşuyorduk. Şu an bence var ya Dursun Özbek diyor ki ah ah
Yürü sen de.
alacaktık diyor o 50'yi.
Keşke bassaydın ya. Basmış mıdır? Hoca basmış. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Yok.
Bir dakika vallahi basmış gördüm.
Bakar zaten şimdi ya. Bence ucu ucuna yani şey böyle. Yok amca ya basma yok.
Oğlum şöyle bir sıyırtmış ama.
Yok o basma değil ki. Baksana bak adamın topuyla Osimhen'in ayağı farklı yerlerde.
Ya ceza sahasında bazen şey etkinlikleri yapılıyor ya böyle çocuklara karşı 2-3 futbolcu koyuyorlar profesyonel.
<laughs>
<laughs> Yani ceza sahasında öyle duruyor Onuachu, anladın mı?
Valla bir de şey bir adam da. Hani o kadar boy olmasına rağmen hızlı da bir adam.
Evet evet, çevik atik.
Hızlı, akrobatik.
Bugün Osimhen'in maskesi kaç defa çıkacak acaba?
İki.
Bir.
Yok biri devre arasında biri de maç sonu işte.
Yürü lan Barış. Ya kütük.
Ya
Kütük. Bu adam kütük.
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbi.
Hiçbir şey yok.
Gel.
Hiçbir şey yok. Kapalı kapalı kapalı. Kapalı hiçbir şey yok.
Hoca! Hoca el var hoca.
İzleyelim, dur izleyelim.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, kapalı.
Oynat dedim.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye bebişim.
Bir saniye, bir saniye.
Bir saniye bebişim. Bu nasıl kapalı abi?
El penaltı.
Bu nasıl kapalı abi?
Haydi geçmiş olsun.
Doğal pozisyonunda.
Oo. Doğal nereye pozisyon stop yapmış topa.
Ya. <laughs> Aa.
Şöyle stop yapmış topa.
Doğal pozisyonunda.
Ne?
Doğal pozisyonunda.
Abi.
Abi.
Doğal pozisyonunda.
Ya şimdi pozisyonla iteleyeceğim. Bizim maçta Taylan top kendi dizinden sekip eline çarptı diye gol iptal ettiler ya.
Tamam. İlk yarıda 0'dan 1 oynamış ya. Ve ben onu anladım.
Abi onu açıyor gidiyor. Onu açıyor gidiyor. Aferin Apo. <laughs> Aferin Apo.
Sarı kart yiyin.
Top böyle havada onu açıyor doğru giderken böyle içim bir tuhaf oluyor.
Çok iyi lan.
<laughs>
Bir de burada kavga çıkar Osman.
Osimhen'in belalısı Emirhan Topçu ya. Onlar birbirini görünce kediyle köpek gibi oluyorlar.
Bir daha Gusto'nun boynuna sarılsın.
Aha! Aha!
Offside.
Ben de offside gördüm o yüzden çok sevinemedim ama.
Ne oldu?
Offside mı? %100 mü?
Hı
Kesin mi?
Offside hoca ya.
Abi açısal olarak arka ayağından hala çok emin olamıyorum ama.
Zaten şimdi şey yaparlar. Offside offside.
Offside.
Offside ya.
Ya hani bir tık böyle sağ çaprazlı görüyoruz ya, o yüzden çok emin olamadım ama offside gibi duruyor.
Bence Torreira da farkındaydı. O yüzden çok bir itiraz olmadı zaten.
Okey.
Aynen.
Okan Buruk kulübeden zıplayarak çıkmadığı için offside.
Onlar orada okey oynamıyorlar mı lan?
hı.
Çok ucu ucunaymış lan.
Nasıl ucu ucuna güven?
Oğlum hayır.
<laughs> Çocuğun vücudunun yarısı orada zaten.
Tamam ama vücudunun yarısı orada olan adam Torreira yani, anladın mı? Ucu ucuna. <laughs> Zaten total boyutu şu kadar yani.
<laughs> O da doğru. Doğru.
Bitti.
Bitirir.
İlk yarı 0-0, ikinci yarıda görüşmek üzere. Selamlar arkadaşlar. İkinci yarıdayız. Çok sıkıcı bir ilk yarıydı. Hevesle beklediğimiz derbi hafta sonu için bir tık hayal kırıklığıydı ilk yarı ama ikinci yarı başka şeyler bekliyorum. Ne düşünüyorsunuz ilk yarıyla alakalı?
Valla ilk yarıda dedin ki Sara büyük maçları sever dedin. Ya arkadaş bak bir dakika şu golü izleyeyim.
Aman, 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 aman. Aferin be Uğurcan.
Ya ama abi bak ben biliyorum abi.
Aferin be Uğurcan.
İt iti ısırmaz.
Aferin be Uğurcan.
Neyse konumuza dönelim.
Evet.
Dedim ki Zaten ağzına tükürdüğümün liginde tamam mı? Kendi takımını çıkarırsan, dört büyükleri çıkarırsan 3 tane büyük maç oynuyorsun. Ya onlarda da bir zahmet oynayın ya. Bunu bütün büyük kulüpler için söylüyorum.
İşte o maçlarda da çok temkinli oynamaya çalışıyorlar.
Artık
Seyir zevki çok düşüyor o zaman da.
ya tamam da abi.
Aferin. Gör Sané'yi. Sané yersin onu. Çok kapandı etrafı.
Hiçbir şey olmaz.
Çok güzel oğlum.
Güzel ver kaç da.
Aferin Sané. Ya Onana.
Hmm. Ya abi bak temkinli oyun tabii ki temkinli oynayacaksın. Yani derbi oynuyorsun diye de bütün her şeyini açık bir şekilde oynamayacaksın zaten ama ya azıcık futbol ya.
Olacak olacak, ikinci yarı olacak.
Kornerden seken topa vuramadı ya. O pozisyon da çok tehlikeliydi de vuramadı yani.
Ha,
Aman Savic, aman Savic.
Savic gidici mi? Önce sporcu sağlığı.
Sen lazımsın Savic.
Ama bir şey olduysa çıksın kenarda biraz dinlensin.
Abi Savic'e EYT vurmuyor mu zaten?
<laughs>
Biraz dinlen Savic sen.
Güvenç sence şu an Galatasaray'da ilk 45 dakika için söylüyorum. Reytingi en düşük oyuncunuz hangisidir? Sence?
Reytingi en düşük oyuncumuz Barış.
Evet. Değilmiş.
Ben tahmin edebilir miyim?
Et bakalım.
Sara'dır o zaman herhalde.
Gabriel Sara.
Gabriel Sara da değilmiş. Reytingi en düşük
Yunus olabilir.
futbolcu Galatasaray'da Osimhen'miş.
Yok be. Pozisyon bulamadı ama eşek gibi baskı yapıyor.
6 6.2 vermişler. En yüksek overall'da Lemina'ya vermişler 7.8 ile.
Doğru. Kritik müdahaleleri vardı.
Peki sizce Trabzonspor'daki en düşük kimindir?
En düşük.
Evet.
Ha. Mustafa olabilir.
Eski Ellaç.
Ha.
Yok. Ona da Onuachu'yu göstermişler en düşük reytingli. Ama reytingi çok garip 5.6.
Pozisyon bulamadıkları için muhtemelen ya.
Bence niye biliyor musun? İki pozisyonda çalım deneyip şey yaptığı için.
Olabilir. Aa, Savic çıktı.
O zaman işte
Savic çıktı.
Yok.
Trabzon'un birinci de Batagov'dur.
Birinci evet Batago yok. Özür dilerim. Şey Zubkov 7.6 vermişler ona da. Evet.
Ya gerçekten hiçbir şeysiz maç ya bu derbinin adı.
Evet.
Ya ilk 50 dakika itibariyle hiçbir şeysiz maç.
Ortaya Zubkov. Ortaya Zubkov.
Aman aman aman.
Hadi lan.
Tamam, sakin. Derin nefes aldık. Atamayan atarlar devreye girer mi?
Onuachu. Onuachu.
Yalnız Trabzon duruyor duruyor garip ataklar buluyor.
Evet.
Hani bilemiyorum. Sadece topun üstüne düştüğü için belki offside var.
Çok güzel oğlum. Oo. Offside yok, arada sağ var.
Ne yapıyorsunuz kanka ya? Offside zaten.
Arada stat var.
Adam bizimle eğleniyor.
Ya
Bir de bu kadar netse de kaldır abi, onu da bekleme. Bu ne?
kanka net zaten yani o kadar çalım atmayı denedi, bir şeyler yaptı. Hani maç zevksiz zaten de buna mı kaldık yani?
Renklendirin şu maçı artık. Bir tane gol olsa maç da açılacak.
Ya şimdi onu da diyemiyorum. <laughs> Olur da Galatasaray atarsa o bir tane golden bahsettiğimiz o da hoşuma gitmez.
Oğlum iyi de senin rakibin şu an Galatasaray değil ki. Senin rakibin Trabzon. Trabzon'un kaybetmesini istemen lazım.
Onun rakibi Göztepe, benim rakibimdir.
Düştüğümüz hale bak ya.
<laughs> Ya Barış o ne ya?
Millet
Barış o ne ya? Çıldırtacaksın beni, o ne ya?
Onuachu ne yapıyorsun lan?
maskarası olduk milletin ya. Ey Beşiktaş duy.
Gücüne güç katmaya geldik.
Bak şu ikisine beni rezil ediyorsunuz.
Formana ter olmaya geldik. Buradan sonrası buradan sonrasını YouTube kaldıramaz.
Yarın o besteyi bol bol dinleyeceksiniz zaten. De çarşı kaldırır kardeşim, merak etme sen.
<laughs>
Üf, Beşiktaş Fener maçı öncesi tatlı atışmalar. Osimhen topun nerede olduğunu bulamadı ya.
Abi hiçbiri top oynamıyor ya.
<laughs> Topun nerede olduğunu bulamadı Osimhen ya.
Bak vallahi hiçbiri top oynayamıyor ya. Abi Trabzon nasıl bu ligde ikinci? Galatasaray şu anki oynamasıyla nasıl bir... Gerçekten iğrenç bir maç ya bu. Anladın mı? Ne maçın seyir zevki oluyor.
Hadi be Osimhen. Yürü be Osimhen. Yürü be Osimhen. Hoca, hoca penaltı.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Yok.
Penaltı. Penaltı. Penaltı.
Out out. Hayır ya out.
Ne?
Abi hiçbir pozisyon tertemiz out.
Ha.
Hakem zaten out diyor.
Oğlum penaltı işareti yaptı.
Hayır, out'u gösterdi.
Hele şöyle.
Özellikle de out dedi bak. Bak ilk müdahaleye bak, direkt top abi. Osimhen korner beklediği için itirazla kalkıyor.
Evet, direkt topa. Direkt topaymış gerçekten.
Bak Osimhen'in eline bak. Osimhen direkt kornere bakıyor. O yüzden elini kaldırıyor. Bak gördün mü?
Da bu da penaltıdır yani, anladın mı?
İlk önce penaltı gösterdi. İlk önce penaltı gösterdi bu arada.
Sövme lan.
Böyle avut göstermezsin.
Hakem ilk penaltı gösterdi. İlk penaltı gösterdi.
Ya hani insan bir şey yapar değil mi?
Sonra düzelt.
Şöyle ne hani elleriyle yok falan yapar. Hani sonra bir out mu der. Ortalığı galyana getiriyor. Artık yok.
Bitirdi hakikaten.
Belliydi. Abi çok sıkıcı bir maçtı ya.
Gerçekten çok sıkıcı, hiçbir şeyli bir maçtı. Bu maç için tek söyleyeceğim şey hiçbir şeyli bir maçtı. Yarın Beşiktaş-Fenerbahçe maçında görüşmek üzere arkadaşlar.
Vallahi.
Hoşça kalın.